İşte en güzel evi düzenleyen kazanır.
En güzel ev düzenli. Kazanır.
P K X oynuyoruz.
Aa, uyku çenesi. Çok güzel.
Ama Ekli en güzel.
Ben bahar şeyleri var bende.
Sen zaten her zaman en güzelini yapıyorsun ya.
Hı hı.
Benden güzel yapıyorsun ama.
Bizden güzel bir ev beklersin. Değil mi?
Hı hı. Eşya boyamak var. Ya bug oluyor. Bak sen mi yaptın bunu? Buglar yapıyor hep. Bir daha yapayım. Şimdi gene
Bak mı yaptı?
bug yaptı. Şu anda bug hesapları geziyor ya şu an. Ay. Bak, bak yapma. Video oyunu.
Bak olursa var ya hemen kızalım baba. Oy.
Heh, şimdi yap. Ama
Bot, bak botolar var bende.
foto var mı?
Evet, boto, boto şey.
Ama istersen ben de yapabilirim. Alabilirim ki.
Al. Gel. Bende yelkenli bile var.
Ama kırk elmas ben istemiyorum. Arkadaşlar yeni gelen duvar kartlarında e, renkli botolar var ya, o yeni renkli botolar geldiği anlamına geliyor.
Ben ama bunu koymayacağım da yelkenliyi daha çok sevdim.
Sen zaten hep denizli.
Plaj gibi.
Senin favorin zaten hep denizli olur. Ya ama olmuyor güzel.
Çıkıp gir, çıkıp gir.
Çıkıp girmemem şu an.
Hı, hı.
Girerim de. Ee, şu anda şey yapıyorum. O video oyunu ya.
Ya bak! Bana da yaptı.
<laughs> Çıkıp gir.
Girdi.
Televizyonsuz ev olamaz. Ya bak yapma.
Televizyon. Ya bak! Çok kötüsün. Keşke olmasan bak. Bak bekle kapat.
Ya bak yapma.
Ya bak.
Tamam ben de evimde gezeyim. Bak bitirene kadar.
Ben de sana bak yaparım işte öyle.
Bak yapamazsın baga. Bak tüm bakları biliyor zaten.
Ama bak bak yok, bak bak yok, bak bak yok.
Bak bak yapma.
Bak son değişim bak yapma. Son. Ya bak.
Evet, bende de o çıkmıyor Ekin. İkimizde de aynı şey.
Bug'ı hiç sevmedim.
Sonunda şunu açmamız gerek, kapatmamız gerekiyor Ekin.
Ya. Tamam, açıp kapatıyorum.
Yok, olmuyor, olmuyor.
Ya bak. Neyse. Tek yatak olsun hadi. Ya bak, uyku tulumu koyuyorum. Neyse ki. Böyle bir yatağım.
Aa, bu güzel.
Aa, bende havuçlu bir uyku tulumu yatağı, yer yatağı var. Havuç. Havuçlu. Ya bu, bu yapma, döndüremiyorum.
Google'la arkadaş olalım mı Ekin?
Ne?
Buk seninle arkadaş olalım.
Buk.
Sonunda adı yaptım.
Buk ya, ben koltuk koymaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun bizim hesaba?
Bak biz güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Bak biz güzel bir şey yapıyoruz. Video çekiyoruz biz burada. Sen de ne yapıyorsun? İlla kravatör.
Ekin bu aralar kreatörleri gıcık oluyor. Neden Ekin?
Çünkü her herkes bizi almak istiyor. Herkes alamıyor, biz alamıyoruz işte. Ve işte gidiyorum, çok kötü.
Burayı ben mutfak yapacağım.
Çıkıp giriyorum hep.
Ben buraya mutfak yapacağım.
Tamam.
Yapayım mı? Güzel mi?
Güzel de ben daha yatak odasındayım. Benim odadayım. Ya bak.
Ben üst kattan başlamadım.
Bak çok kötü. Bugün kendi karakterini bulacağım.
Bak e, bembeyaz sadece. Sadece her şey beyaz. Yüzü e, hani kelo kelo olandaki yüz. E, bir de boynuzlar var.
Ne kadar komik. Böyle mi? Yoksa böyle. <laughs> Beyaz avatar yapmış kendisine.
Bu buzdolabı değil mi? Evet evet buzdolabı.
Heh, ben de düzeldi artık. Çok ya. Teşekkür ederim. Böyle yaptığın için.
Aa, bu çok güzel.
İlla almak zorunda kalıyorum.
Çok seviyorum.
Bak yapma. Bak bak.
Bak yapma. İlla çıkıp giresim mi var? Bak yapma.
Neyse.
Bak yapma. Lütfen oyunu kapat. Lütfen oyunu kapat. Lütfen.
Bak oyunu kapat hadi. Oyunu kapat.
Bak oyunu kapatsana. Bize bak yapmaya çalışma. Yoksa ben senin sesini kısarım.
Öyle bir şey olsaydı kısardık. Arkadaşlar ben çıkıp tekrar giriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar devam edelim. He sonunda.
Ya bak bana da girdi.
Herkese giriyor maalesef. Ay.
Neyse ben oyundan çıkıyorum. Ah.
Çıkacak mı?
Evet.
Ekin ama video oyunu. <laughs> Hemen çıkılır mı öyle?
Ya anne.
Ekin bari sesini kız. Rahatsız olurlar. Arkadaşlar Ekin oyundan çıktı. Neyse biz sonradan tekrardan düzenleriz. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Yarın düzenleme videosu ya da bugün düzenleme videosu gelir. Bay bay.